Arkadaşlar bugün Brainrot öldürerek zengin oluyoruz. Evet, maalesef Brainrot'ları alıyoruz ve elimizdeki bıçağımızla onları öldürüyoruz.
Ne?
Daha sonra da mezara koyup gömüyoruz. Evet, bunlar tamamen hayal ürünü arkadaşlar. Sakın böyle gerçek hayatla bir hiçbir bağlantısı yok. Zaten hayatınızda hiç böyle bir ördek göremezsiniz. Şimdi lan Tralalero benim hakkımda. Hayır, ben alacağım, ben alacağım. Hayır, ver. Ah, ah.
Gel lan buraya.
Ne oluyor lan?
Senin lan.
Ne oluyor?
Gel lan ben çal oğlum.
Oğlum gel lan buraya. Ah, bunu öldüreceğim. Oh, öldürdüm mü? Oh, öldürdüm.
Ah!
Hayır, benim lan o.
Hayır. Hayır.
Hayır.
Ulu.
Oh, kaç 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 kaç. Lan polisler peşimizde. Bir dakika arkadaşlar. Allah, ne oluyor? Lan ben Tralaleritas öldüreceğim. Aha, bir dakika.
Ya.
Bayıldı. Al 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 al. Oğlum polisler kovalıyor beni. Ah! Ee, beyefendi yok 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 kimse yok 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 yok. Gömdük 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 abisi. Gömdük. Bir dakika. Adem nerede?
Polis geliyor.
Beyler ellerim havada kaldı.
Aa.
Elleri havada.
Hayır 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 hayır. Ellerim tombik tombik, kirlenince çok komik, kirli eller sevilmez. Ha, çaldım. Aa, polis geliyor. Abi özür dilerim.
Ya.
Oğlum polisler geliyor. Bir dakika bir dakika, hemen gömmem lazım. Hemen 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 hemen. Vallahi göm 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 göm. Oh, gömdüm. Ve arkadaşlar bakın, bu gömdüğümüz brain rotlar bize para kazandırıyor. Oğlum üzüldüm lan şu anda. Bunu gerçekten biz mi yaptık? Oğlum Allah bizi kahretmesin ya. Oo oğlum çalma var. Beyler beyler çalma var. <laughs> Şöyle.
<laughs>
Oo, adamdan bir şey çalamaz mıyız acaba? Acep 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 acep. O ne? Bonekambala bu. Wow. Oh my.
Ahmet'ten çaldım. <laughs> Ahmet'ten çaldım. <laughs>
Lan Adem ne olur çalma Adem.
<laughs> O
Ulan zaten üç param var bak, başka brainrot da alamam.
Ahmet'in ilk defa yalvardığını gördüm.
Defol defol defol.
Ahmet dedi ki ne olur o o o gel lan buraya.
Gel lan oğlum. Çok Allah. Koş koş.
<laughs>
Ha ölmüyor lan.
Heh.
Çaldı mı?
Lan ölmüyor.
Ya.
Aa, çalamadı.
Çalamadım.
Vallahi çalamadı arkadaşlar.
Oğlum çok iyi.
Abi oyun çok iyi.
Emirhan'dan çalarım.
Ba- benden mi?
He.
Oh vallahi kapattım base'imi arkadaşlar. Oh çok iyi. üç yüz paramız var. Harika gerçekten. Muazzam. Traleritas almayacağım. Oh, dört yüz elli param oldu. Bir daha ne alsam? <gasps> Boneka alacağım. Gel lan buraya Boneka. Al lan. Al. Vallahi bir dakika. Kaçır kaçır kaçır. Kaç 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 kaç. <gasps> Polisler geliyor. Allah, polis arabası falan geliyor. Aa, aa, kaç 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 kaç. Oh kaçtım. Vallahi da billahi de kaçtım. Lan biri oradan bir şeyler çalıyor. Bir dakika arkadaşlar. Şimdi bin üç yüz param var. Ha, şimpanzini bananini öldüreceğim. Gel buraya. Bir dakika, hemen çalıp kaçmam lazım. Hayır, ağladı. Özür dilerim. Çok üzgünüm. Çok üzgünüm. Ah, tuk tuk sahur. Özür dilerim polis bey. Polis bey. Buraya gideyim.
Lan bir tane şeyin ismi Ahmet.
Ahmet mı?
Pak Pak Rahmat Mamat.
Bir tanesinin ismi de Adem.
Sa- sakin sakin, tamam tamam adamlar.
Adam.
Pak Rahmat Mata. Aa harbi Ahmet pa Pak Rahmada Amada Hamada. Neyse şimdi şöyle bakalım. Aa, bunu alabilir miyim? Lan Pak Rahmada Mada Hamada'yı alacaktım.
Beyler ben gelişemiyorum he. Param olmadığı için brainrot alamıyorum. Birinden de çalamıyorum.
Niye gelişemiyor?
<laughs> Ahmet'ten çaldığım için.
İşte söyledim.
Harbi mi? Ya Ahmet gel benden bir şey çal la.
Evet.
Üzüldüm lan, gel minik tralaleritas'ımı çal. Tralaleritas.
Gel benden çal benden de.
Tamam.
Oğlum özür dilerim lan.
Oğlum harbi Adem.
Gel al benden de.
Oğlum Adem harbi hiç mi üzülmedin?
Oğlum bilmiyordum.
Hiç mi üzülmedin
Oğlum görmedim
Emirhan.
lan bu çocuğu?
ki parasını ben.
Niye kovalıyorsun? Emirhan niye kovalıyorsun?
Sana yazıklar olsun. Almayacağım lan, merak etme. <laughs> Lan lan biri senden Alacak gibi de. Hadi hayırlısı. <laughs> Vallahi arkadaşlar oyun bayağı iyi.
Muhammed fakirmiş la.
Ahmet daha çömü.
Oh be, iki param oldu. Yes yes.
Yes be. Yolun başındasın ama.
Oh yeah.
Aa, bu ne?
Ne diyorsun oğlum?
Pot hotspot var. Şimpanzini var. Abi iki bin yüz param var. Bu parayı iyi değerlendirmeliyim. Ba tamam, bir tane şimpanzini öldüreceğim. Ya buraya. Ah, çat. Tamam, şimdi hemen almam lazım. Şimdi alırken Allah kaç kaç kaç. Oğlum bura benim base'im. Enayi benim base'imi getiriyor. Gel lan buraya. Ben de senden çalmazsam. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. <laughs> Aa, patahramata mat mat patahramat. Aa, çalacağım.
Ahrat takar takarat takarat doğru.
Harbi neymiş? Pakrahmat mamat.
Takraka tapah tarakka kodogorot togodo.
Hop öl lan pakrahmat mat çal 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 çal.
Beyler.
<gasps> Ha, tuk tuk sahur.
Beyler nasılsınız?
Ha ha, polis arabası. Beyler beyler hiç iyi değilim ben. Ben hiç iyi değilim. Oh, koydum.
Polis mi geldi?
Ben çok iyiyim.
<laughs>
Çok yaşa, çok yaşayayım ya.
Hep beraber. Allah Allah inşallah sürekli e, çok yaşatır, iyi yaşatır inşallah. Amin. Beyler.
Of ya, of ya.
Aa oğlum kar ker kar kurkur var. Kar ker kar kurkur, kar ker kar kurkur. Oğlum bunlar nasıl isimler lan? Kar ker kar kurkur ne? Hadi. Allah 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 Allah. Allah yine polis geliyor. Abi bıktım bu polislerden. Gidin. Gidin polisler. Buraya koyabiliyoruz mu? Bunlar ne? Buralar altın varaklı bir hazine böyle. He, bunlar Robux'laymış. Vallahi arkadaşlar Robux'um bitti ya. Robux da alamıyorum Roblox kapandığı için galiba. Aa, aa çalacağım.
Galiba.
Lan dur lan. Allah Allah. La dur. La dur.
<laughs> Bazı gecelerde düşerdi ya. Gel buraya. Bu ne? Aa, buradan bir şeyler alabiliyoruz.
Ya defol.
Oha, sopa aldım. Aha beyler.
Adamın şeyini çaldım.
Bir şey diyeceğim.
Adamın şeyini çaldım. Adamın öldürdüğü para verdiği şeyi çaldım. Yes! Yes! Beyler bir buçuk kaldığım oldu.
Yes. Yes. Abi sen bu mutluluğun beni benden alıyor ya. Ahmet.
Beyler benim kaç şirketim var lan? Oha.
Heh.
Lan rebirth mi atılıyor? Lan nasıl rebirth atılıyor? Oha. Oğlum rebirth atılıyormuş arkadaşlar.
Los
Ben galiba rebirth atacağım. Gel buraya. Gel buraya Los Traleritos.
Los Bombitos Shebritos.
Los Tralerito. Oğlum polis benim yerimde, ne arıyorsun sen be polis be? Allah belanı, Allah Allah belanı. Ve rebirth attım. Oh yes. Oo, ne oluyor lan? Oo. Oo. Oğlum ne oluyor? Allah. Vallahi farklı bir seviyeye dönüştüm. Aa oğlum iyi lan, brain rotlarımız gitmiyormuş. Çok iyi. Beyler brain rotlar gitmiyor. Wow my god. Oo, o ne lan? Giraffa Celestre var. Aha ha, ben Giraffa Celestre istiyorum. Yalnız beş bin param var ha. Hadi bakalım, ayık olacak herkes. Haydi. Şuradan bir paramızı toplayalım güzelce. Oo, kaç paramız oldu? altı bin. altı bine ne alabiliriz? Ballerina cappuccino var. Iy, ne kadar çirkin bir ballerina cappuccino. Be, be.
Ne diyorsun lan?
Çok çirkin oğlum. Baksana.
Biz Brainrot ayrımı yapmıyoruz lan.
Ne alaka? Ne bu?
Yapıyoruz lan.
Nimet mi seçiyoruz? Tövbe tövbe.
<laughs>
Allah'ım ya Rabbim, bu da kafayı yedi arkadaşlar. Boş verin. Bu da hep video çekmekten. Üstüne gelmeyin, boş verin. Alttan alın.
Emirhan aynen aynen.
<laughs> Aynen aynen. Hop.
<laughs>
Beyler ta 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 sahur alıyorum. Ta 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 sahur. Oh, sakın benden çalmayın ha.
Bu ne oğlum?
Gararamın aman aman geliyor.
Aynen. Amin amin amin.
Madun dun geliyor ama. Kara mara madun.
Yama dum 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 dum.
Oğlum benim saniyede kırk para veriyor lan brain rotum. Allah, şunlara bakın arkadaşlar. Hepsini öldürdük ya. Burada pak rahmatat matat var. Burada Turlimero Turlicina var da gebermiş valla. Burada şimpanzini, boneka, tatata sahur, şimpanzini bananini. Oğlum tatata İftar vardı.
Tü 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 sahur.
Tata tata iftar. Ben tata tata iftar istiyorum ya. Aa, rebirth atmak için bir tung tung sahura ihtiyacım var. Tung tung sahur. Ah, bu, bunu ben istiyorum. Hayır hayır hayır, bunu bana bırak. Hayır, param yetmiyor. Lulu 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 alacaktım. Lulu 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 lulu.
<laughs>
Lurululululullarilo.
Lulu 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 lulu. Boneka amblabu ambalabu. Beyler, tung tung sahurunuz varsa alabilir miyim? Rebirth için lazım.
Hayır, bir yana da lazım.
Gel al Emirhan.
Hayır, benim lazım.
Gel al Emirhan.
Ya bu da
Bende var.
Vallahi billahi mi?
yalaka olmuş iyice ya. Yalaka herif.
Oğlum adam arkadaşına yardım ediyor lan, sen ne bilirsin arkadaşlık bağlarını.
Sen.
Geldim aşkım.
Bekle. otuz saniyesi var. Biraz beklemen lazım.
Ya. Oh.
Benim brain rotumu çalar sonra birazcık beklemen lazım. Ee, özür dileriz.
Sana ne? Belki seni sevmiyoruz. Belki seni sevmeyip dışlıyoruz.
Evet. Evet.
Allah Allah.
Seni dışlıyoruz Ahmet. Git buradan.
Ahmet sen, seni istemiyoruz. Aha, çalacağım, ondan çalacağım. Oha, elli bine tralalera tralala var. Ahmet, seni dışladığımız için üzgünüm. Hadi gel. Ha.
Ya, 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 ya.
Hayır, hayır, hayır.
Emirhan al al sana al, sana tuk tuk aldım. Gel gel. Sana tuk tuk aldım.
Ah, ah.
Al bunu. Al bunu.
Oha oğlum, bu pahalıymış lan.
Al onu.
Bazı gecelerde düşerdi ya.
Heh.
Kaç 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 kaç. Allah Allah, baba baba nasıl sinirlendi. Oğlum seni öldüreceğim lan, tuk tuk sahur. Bekle oğlum, seni satacağım. Seni satıp rebirth atacağım. Sen daha bekle, bunlar daha ne ki? Yalnız bu harbi çok para veriyormuş ha, ben beklemiyordum. Şimdi tamam, sakin.
Bazı geceler.
Aha, bir tane daha rebirth attım. Dınınınınının. Balkabağının gücü, balkabağının gücü. Beyler, Flurry Frulla lazım. Frulli flulla. O Saturno Saturnita. La Vaca Saturno Saturnita'mız diye var arkadaşlar. Şu an base'i kapattığımızda bir dakika on saniye kapalı kalıyor. Çok iyi. Çok iyidir. Aa, yeni eşya. Oo, Odin Din'in var. Abi Odin Din'in krallığı şaka mı? Aha. Şimdi çok güzel şeyler alabiliyorum. Oğlum param yetmiyormuş lan. Aha.
Fulli fulla fazla pahalı ha. yirmi beş bin, yirmi bin.
Vallaha mı? O ne oğlum? Rebirth atmak iyice zorlaştı o zaman. Bir şey aldım. Ahmet gelsene bir. Ahmet gel gel, neredesin? Base'in ne zaman açılıyor senin?
Heh.
He, şuraya bassana bir. Buraya merak ettim vallahi, ne olacak bilmiyorum.
Ya ya.
Ben de bilmiyorum. Bas. Ya hadi.
Yok, nereye bu?
He he muza. Ne oldu?
<laughs> Azıcık kaydım sonra geri geldim.
Ne oldu? Vallaha mı? Oğlum ne saçma bir şey lan bu.
Evet, çok çok kötü.
Allah. Abi ya arkadaşlar biz boşuna aldık onları o zaman ya. Bir dakika. Şöyle biz base'imize girelim.
Bak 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 Ahmet'e bak bak.
Enayi Adem. Enayi, enayi,
Çaldırdın mı?
Elimdekini bırakamıyorum ya.
enayi Adem. Çaldım, çaldım. Onun aldığı şeyi çaldım. Enayi Adem.
Hayda.
<laughs>
Hayda. Tüh be. Tühler olsun ya. Adem merak etme.
Koyulmuyor, elimde kaldı.
Adem merak etme kardeşim. İntikamımız çok soğuk bir mama olacak.
Yok.
Bazı gecelerde düşerdi ya.
Ben bir oyundan çık gir yapayım da Ahmet'in önünden gideyim.
Ne yapıyorsun?
Sıkıldım ben bu çocuktan.
Adam olacaksın lan.
<laughs> Oh, bu da bundan bir şey çalıyor. Oha, fırlattı lan. Oğlum buraya ceset attı resmen. Abla utanmıyor mu buraya fırlatmaya? Aa, bır bır patabim. Bır bır patabim. Elyo kapelega muslim. Patabim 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 patapır. Patabim patapım brum bum bum. Lan ruhu gidecek. Allah kaç kaç. <gasps> Oh, oh polis dur. Lan. Lan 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 gel buraya, gel gel gel. Abi polis arabası çaldı zannettim bır bır patabimmi, çok korktum. Lan polisler bırakın lan. Rahat bırakın beni. Oh be, ben bu bır bır patabimime on bin dolar harcadım oğlum. on bin dolar saydım. Oh, bunu öldürmesi Gerçekten zorlayıcıydı ama bir o kadar bir o kadar da keyifliydi.
Saydım olay.
Ne diyorsun lan Ahmet?
Saydım olaydım. Saymak saymak sayıyor.
Allah belanı ya. Allah da belanı ver yar yar yar. Vay yar yar yar. Oğlum, oğlum, oğlum.
Heh. Heh.
Lan.
Şşş, beyler çok büyük sıkıntılar başlıyor yalnız. Çünkü ben üçüncü rebirth'imi atacağım.
Ne oldu?
Şimdi değil tabii ki de. Aa, fluri frulla.
Emirhan alayım mı alayım mı alayım mı?
Frulli frulla. Aa, <laughs> Ahmet, Ahmet koş.
Param yokmuş. Nasıl iyi param yok? Oğlum yirmi birim var benim.
Ah be. Hayır
Param
Ne oldu lan?
oğlum.
yok diyor.
on dokuz nokta dokuz binim var bu arada. Sağ üstten bak enayi.
Hayır ya. Vallahi sol altta yirmi bin yazıyordu.
Aa, çok üzüldüm. Yapacak bir şey yok. Adem cancı. Yalnız o fırıllı fırılla benim hakkım. Ahmet, Ahmet bana yardım etmen lazım. Adem fırıllı fırılla alırsa üçüncü rebirth'e ulaşacak.
Ederiz. Ederiz.
Ki sen de bunu istemezsin yani.
Emirhan tartışmaya geçtin ha. Tamam.
Hayır hayır hayır. Ben var ya, ben Ahmet'le müttefikim. Çünkü Ahmet senden daha da güçlü. Yok lan bu arada.
Ha.
Adem, Adem bana tung tung sahur vermiştin. Onu asla onu... Gerçi ben almıştım lan onu. Ama olsun, sen bana yardım ettin yine.
Hayır ben parayla aldım sana verdim salak.
Hayır lan, ben almıştım.
Ya oğlum ben parasını verdim.
Fırlı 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 fırlı. Allah. Aa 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 bırak bırak.
Ahmet'e güvenirsen böyle olur işte, Ahmet'e güvenirsen gördün mü Emirhan?
Aa no, ne oluyor?
Bekle bekle yardım edeceğim.
Aa ben alıyorum.
Yardıma geliyorum.
Aa.
Bak bak bak. Lan, vur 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 vur.
Nerede? Lan nerede?
Aa geldi.
Ne oluyor?
Lan nasıl geldi? Adem, Adem ne olur yardım et. Adem, Adem.
Rebirth atıyorum beyler, hadi bay bay.
Emirhan böyle muhtaç olursun bana.
Robalabalalamı çaldı.
Yardım etmeyeceğim bu sefer sana.
Hayır. Ahmet, Allah rızası için Ahmet. Ahmet.
Ya ya ben aldım artık, kafa rahat. Şimdi sadece şöyle birazcık param biriksin. Yeni brain rot alıp öyle rebirth atacağım. Bu da takdir bu arada.
Hadi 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 aç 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 lan aç.
Emirhan.
Adem, Adem.
Sen sen fırlı fırlı al, saldım hadi sana bak saldım tamam mı?
Şu açılsın kapatayım.
Keşke sana güvenseydim.
Rebirth atmayacağım.
Keşke sana güvenseydim.
Ben ama benim güvenimi alamayacaktım bir de onu söyleyeyim.
Aa Beyza açılıyor. Beyza açılıyor. Aa, açıldı. Oo, Allah
Ah ah.
Hadi bakayım.
Allah be.
Adam olacaksınız beyler. Ben bir tuvalete bir, bir bardak su alıp geliyorum.
Sen bir bardak su almaya git. Adem, Adem Beyzini açıyorum.
Aç aç aç.
Dur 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 açacağım açacağım açacağım.
Ben tung tung alacağım.
Hadi hadi hadi. Çalışmıyor vallahi çalışmıyor. Hadi lan çalış. Lan basıyorum lan hadi. Aha vallahi açacağım. Bir dakika. Open diyor. Open diyor. Açıyorum açıyorum. Açtım. Vallahi açtım. Bir dakika. Çal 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 çal.
Açtık.
Bir dakika.
Na nasıl çalıyor?
Lan oğlum bug'a girmiş Furli.
Lan lan baga sokmuş.
Allah da bunun belasını versin mi? Ben de bunu alıyorum bari. Yapacak bir şey yok. Allah kahretmesin.
Çalınamaz yapmış.
Baga sokmuş. Baga fırlı fırlı baga sokmuş resmen. Neyse. Vallahi pak rahmat atmat çaldık. Allah kahretmesin arkadaşlar. Tüm plan iptal oldu.
Lan geldim, ne yapıyorsunuz oğlum? <laughs> O, lan.
Oğlum fırlı fırıllanı çalamadık ya.
Tung tung. Ya harbiden tung tung sahurumu çaldınız. Ulan burada fırla fırla var ya Allah'ım.
Alamadık ki. Allah Allah.
Alemsiniz, alemsiniz. <laughs> Ben bir de bir atıyorum o zaman.
Abi adamların paraya bak. At lan Rebirth. Atmazsan adam değilsin lan.
Attım, attım. üç rebirth'im var.
Allah kahretmesin. Adam bizim fırıllı fırıllayla arkadaşlar rebirth attı. Ulan ben de şimdi rebirth atmazsam benim adım da Emirhan değil. Bulacağım lan bir tane fırlı fırlı fla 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 fla. Oh bayağı da para biriktirdim. Yalnız deli gibi para biriktiriyoruz ha valla. Şöyle Bir eşya shop'una bakalım mı? Eşya ne oldu?
Emirhan Ahmet bir şey çalıyor, Ahmet bir şey çalıyor. Allah.
Oğlum ona yetişemeyiz
Lan ne çalacağım?
Ahmet bir şey çalıyor lan.
ya. Ona yetişemeyiz artık ya. Allah kahretmesin. O yapacağı vurgunu yaptı ya valla.
Bizim gibi ezikler zaten.
Bazı gecelerde düşerdi ya. Allah, kırk bin param oldu yalnız, çok iyi. Ya bu şarkı dilime takılıp takılıp duruyor ya. Bazı gecelerde düşerdi ya. Haya. Aa, bana güvenmiyor musun Adem? <laughs> Aa.
Allah'ın belası.
<laughs> Aha, biri fırlı fırlı alacak galiba. Aha, şimdi ondan çalma vakti. Bazı gecelerde düşerdi ya hayalim. Çaldım vallahi çaldım. Kaç kaç kaç. Aha, ben de ondan çaldım. Vallahi ben de arkadaşlar ondan çaldım. Bir dakika, base'imi de kapatıyorum. <laughs> İşte bu. Vallahi başkasından çaldım. Oğlum çok güzel hissettiriyor lan başkasından çalmak. Ve rebirth atıyorum. Attım. Oh, güçleniyorum. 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 Aha, ne oldu? Güçlendim. <laughs> Bayağı güçlendim. Ahmet, rebirth'im
İki birlikte kaldım.
Ne var lan?
üç ve benim daha fazla param var lan senden. Enayi.
E, senin daha fazla mı paran var?
Oha, sıradaki rebirth için bu dört yüz binlik lazım arkadaşlar. Yuh, dört yüz bin de toplayamayız ya gerçekten. Arkadaşlar o zaman bu videomuzun burada sonuna geliyoruz. Valla mükemmel bir oyun yapmış adamlar. Çok hoşumuza gitti. Eğer devamını isterseniz çekeriz. Ama devamında Ahmet'i felaket trolleyeceğiz. Yani onu da bilin. Ama ben sağınıza ve solunuza çıkan videoları tıklayıp onları da izlemeye gidebilirsiniz. Yarın saat akşam altıda tekrardan görüşmek üzere. Sizleri bolca yapıyorum. Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız. Ve Cerenimo.